Selam gençlik, nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Bugün sizlerle Brawl Pass Plus aldık ve bunun açılışını yapacağız. Arkadaşlar, öncelikle yanımda M Y T gücü var.
Merhaba, selam millet.
Evet arkadaşlar, onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Abone olup like attıysanız hemen videoya geçelim. Arkadaşlar ikimiz de Brawl Pass Plus aldık. Böyle şunları alalım. Rozetlerimizi alalım.
Hayırlı olsun savarisu.
Sana da M Y T gücü. Ben kazayı açar mıyım?
Açarsın ama yani nasıl söyleyeyim? Bunlarla birazcık zor görünüyor çünkü
Açamam, yok.
kredi biriktiririz artık yani.
Aynen. Evet arkadaşlar, bu sezonun kostümleri, e, sonra emojileri, e, şeyi, ünvanı, her şey çok iyi olduğu için almaya karar verdik. Yakınlaştık.
Arkadaşlar, günün sorusu şu. En sevdiğiniz Brawl Pass sezonu hangisiydi?
Gelmiş geçmiş en çok sevdiğiniz Brawl Pass sezonu hangisiydi? Günün sorusu bu. Yorumlara yazarsanız çok seviniriz. Hepsini alalım. Benim en çok sevdiğim Spike emojisi. Bu sezonun en çok sevdiğim emojisi bu. Evet arkadaşlar, ben bunu çok seviyorum.
Arkadaşlar ben de çok seviyorum. Şöyle hemen toplayalım.
Hep, bütün hepsini topluyorum. Bayağı bir elmasım oldu şu an.
Mücevher elma. yüz tane elmasım oldu, hatta daha fazla, yüz on. Bir şey değil mi?
De.
Biz böyle farklı paket açılımı videoları çekeriz ara sıra. Devamı gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, benim e, kullanacağım olan, belki değiştiririm ama Brawl Pass Plus kostümümüz hayırlı olsun. Ve arka planı bunun çok iyiymiş.
Hmm.
Aha, ikincisi. Bu da M Y T gücünün en sevdiği arkadaşlar.
Little Mortis.
Kazayı açamadım ama yarıladım diyebiliriz.
on tane de star hediyemiz var.
Evet, on tane star hediyesi.
Bunlar da güzeldir.
Evet, Hades Mortis.
Ünvanımızı da alıyoruz.
Arkadaşlar ben evet efsane bir star hediyeyi açmış bulundum. M Y T gücü de açmış bulundu. O yüzden efsaneviyi açamıyoruz.
<laughs> Maalesef arkadaşlar. O bir küçük bir kaza oldu orada.
Hepsini açalım böyle. Bir şey çıkmayacak ama neyse, bir umut. Açalım.
Aha.
Ünvan toplayıcı.
Of of. Yeni kayıt seviyesine de çok az kalmış.
Evet.
Savarisu.
E, hiçbir şey vermiyor. Sonlara doğru bir efsanevi atar mısın Esper sen? Şaşırtır mısın? Şaşırtır mısın bize?
Bir destansı geldi ama
Şaşırtır mı bizi?
maalesef.
Şaşırtmadı. Evet arkadaşlar, kostümleri şöyle göstereyim. Ee, benim bir sürü kostümüm oldu şu an. Bu, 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 bunları boş verin. Bizim işimiz olanlar bunlar.
Hades Mortis.
Hadi puan ver buna.
Ben onun üzerinden sekiz veriyorum.
Ben yedi veriyorum. Buna
on üzerinden hadi sekiz buçuktan dokuz olsun.
ben buna da dokuz veriyorum. Bu sekiz buçuk.
Mükemmel bir kostüm. Ama ben dokuz veriyorum.
Ben sekiz buçuk veriyorum. Renkleri bana çok koyu geldi.
Arkadaşlar bunun ileri atılma emojileri yani daha iyi olsaydı, kendi kostümlerine göre mesela bununki sarı falan olsaydı yani hepsine onda on verirdim.
Harbi çok iyi olurdu.
Bir de atış emojileri bakın arkadaşlar şu şekilde.
Bak böyle arkadaşlar.
Hepsininki aynı. Ben hepsini test ettim.
Ultisi böyle.
Ultisi de efsane bir şey bu arada. Hayaletler çıkıyor.
Evet. Atış böyle arkadaşlar. Arkasında iz falan bırakıyor.
Emojisini de göster.
Ee, emojisi, emojisi mi çıkış.
Emojiyi koymamışız. Emojisini buradan göster.
Evet arkadaşlar. Bunun emojisi böyle.
Oo, maşallah maşallah.
Hepsininki aynı. Sadece kostüm renkleri farklı arkadaşlar.
Ee, ben çoğu Brawl Pass sezonunda e, orijinal kostümün en iyi olduğuna inanırdım. Ama bu sezon orijinal kostümden daha iyi Brawl Pass Plus kostümleri.
Arkadaşlar tam olarak ben de böyle düşünüyorum. Mesela şu Ken Wasabi savaşçısı geldiğinde en sevdiğim kostümü ana kostümüydü yani.
Arkadaşlar mesela ben e, geçen sezonunkini de almıştım. E, e, orijinali bence en iyisiydi. Bu çok iyi bir kostüm mesela bana göre. Renkleri falan, kostüm şeyi güzel. Ama öbürleri bana kötü geldi yani. Kötü gelmedi de bu daha iyi. Neyse arkadaşlar, kısa bir videonun ardından altınımız on dokuz bin olmuş, on dokuz bin beş yüz. Elmasımız yüz on yedi olmuş.
Bu gidişle Trunk'ı fullleyeceğim ha.
Al-, altı bin elli mücevher. Neyse arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Bugünlük bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.